Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı günler değerli dinleyiciler. Bendeniz Ahmet Taş getiren bir iftar sohbetinde daha, Ramazan sohbetinde daha birlikteyiz. Misafirim Nurettin Yıldız hocam. Daha önceki sohbetimizi hatırlayacaksınız inşallah. İnşallah. Ee, Ramazan'da kendimize bakmak, Müslümanlığımıza bakmak, hayatımıza bakmak, Ramazanı ee, bir muhasebe mevsimi olarak, yıllık bir muhasebe mevsimi olarak kendimizi silkeliyeceğimiz, e, tartacağımız bir mevsim olarak değerlendirmek üzerine durduk. Ee, tabii ki konu bitmedi. Yani İslam'ın bütünlüğü içerisinde Ramazan'ı idrak etmek, Ramazanda İslam'ın bütünlüğünü kavramak gibi bir problemimiz var. Hocam geçmiş sohbette ee, dedi ki yuvarlanıyoruz hayatın içinde, törpüleniyoruz dedi. İşte törpülenmekten biraz silkinip kalkarak, e, yuvarlanılmış alanlarımızın farkına vararak bir Ramazan yaşamak inşallah. İnşallah. Onu sohbet etmeye devam edelim. Hocam yeniden hoş geldiniz. Hoş olsun. Ee, i̇nşallah. Bugün bu verdiğimiz çabamızı kabul etsin. İbadetimizi kabul etsin. Ibaretimizi ee, buyurun hocam. Devam edelim inşallah. Yani şöyle düşünüyorum hocam. Amentümüzün idraki. Yani geçen sohbette de dediniz. Mesela namazlarımızın rutinleşmekten çıkması. Orucumuzun rutinleşmekten. Diğer İslam'ın bütün müesseselerine ilişkin bakışımızın yeniden idraki. Yani ne diyeceksiniz bu çerçevede? Bir kere... E bu rutinleşme derken sanki bu çağda biz çok modern bir hayat yaşadığımız için e, böyle ibadetleri rutinleştiriyoruz e, veyahut da işte çok medya ile meşgulüz de hep bir küflenme oluyor gibi bir anlaşılma olmasın diye şunu söyleyeyim. hocam Ashab-ı kiram da dahil olmak üzere mesele iman meselesi de olsa bir küflenme ve eskime vardır. Yani her insanın hayatında Tabii bu hat, ri budur risk, risk Abi, vardır. evet. Efendimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem ne buyuruyor? Sizden birinin elbisesi eskidiği gibi imanı da eskir. Ha? Yenileyin imanınızı evet. buyuruyor. O tarz şeyler var değil mi? Gelin yeniden iman edelim. Gelin yani. gelin imanımızı bir tazelleyelim. Şimdi sahabe burada be kendi arasında sah demiş. Yani Ashab-ı Kiram'ın da derdiydi bu bizle farkına bu derdi dert edindiler. Evet. Biz Hanzale radıyallahu anh'ın mesela gelip efendimize dert münafık yanması Münafık olduk gibi falan şey söylüyor değil yani mi? Bunun çokça örneği var az. Evet. Yani insan olarak bizim başımızdaki bu e, sıkıntımız inşallah dert ettiğimiz derdimiz kiramın da derdiydi. Çünkü onlar da insanlar, beşer olarak yaşadılar. Fakat çareyi kovaladılar. Evet. Ç çarenin peşinde koştular ee, gündemlerinden oldu. düşmedi kendileri düşmedi. Evet. Yani oldu bir kere ne edelim havasına kapılmadılar ya da bize ders olması için söylüyorum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber sabah namazı kılmış adamız canım Hı. kıyamet günü benim tutar elimden demediler evet. dünyada yapabileceğimi yapmak zorundayım diye çıktılar bu yola evet. Allah onlardan razı olsun dolayısıyla bu rutinleşme eskime e, bir miktar e, böyle yanlışlar yapma insan olarak fıtratımızda var bizim imtihanımızda bu rutinleşmeye eskimeye yıpranmaya karşı tedbir almaktır bizim vazifemiz budur eğer tedbir e, almayı becerebiliyorsak bu kaybettiğimiz şeyler sevaba dönüşecek bizim için Evet. kendimiz için de mesuliyetini taşıdığımız aile fertlerimiz veya talebelerimiz için de yani bir baba Mesela çocuğuna medrese eğitimi verdi, hafız yaptı, oruç fıkhını öğretti, edep terbiye öğretti. 15 yaşında çocuğu oturttu karşısına. Bitti mi babalık? Olur mu canım? Asıl şimdi babalık başlayacak. Çünkü saatte 200 kilometre yapabilir bir arabayı şoför olarak oturttum bunu. Şimdi trafik kurallarını koyacaksın ortaya. Evet. Aksi takdirde sen bu çocuğu ölüme sürdün. Evet. Yani ben mümin kardeşlerimize Ramazan sebebiyle bu hatırlatmayı yapıyorum. Çocuk hafız oldu elhamdülillah o biz işini sürecek yok böyle bir şey. Hafızlık bir ehliyettir bir fırsattır işte lüks bir araba vermektir çocuğa. Eğer trafik kuralı da öğretmezsen trafikte de onu kontrol etmezsen hafız olarak düştüğü bataklık senin helak olma nedeni olur onun helak olma nedeni olur. Yani, yani hafız olarak olduğu halde bataklığa düşerse batarsa çift kaybın evet, olur. Şeytan evet. çift kazanç yakalar bu işten. Ya, evet. ee, bu sebeple Müslüman olarak biz e, bu tür sıkıntılarımızı yani mesela Ramazan-ı Şerifin onu oldu. Hala ben kendimde bir değişiklik görmüyorum ya. Hala sanki ee, eski tas, eski hamam derler diye ya. yani öyle evet. öyle gidiyorum. Ya bunu dert ettiysen sen ne mutlu sana ya. Bu akşam toparlarsın Allah'ın izniyle. Evet. Ama hiçbir şey yokmuş gibi devam ettiğimiz sürece şeytan kazanıyor biz kaybediyoruz. Biz en azından kardan kaybediyoruz. Yani hiçbir şey yokmuş gibi olmak. ...hani kendi kendisinin günde, hani ...gündemini almamak demek değil mi? Öyle vurdum duymazlık. Vurdum duymazlık. Anadolu gibi. deyimiyle vurdum duymazlık bu. Evet. Yani İslam'la yani, ilişki o ilişki değil. Kaybolmuş heyecanla iman sürmüyor. Evet. Asab-ı kiram Allah onlardan razı olsun. İmanlarını, ...heyecanlarının içinde tuttukları için işte şehitliğe koştular, ibadetleri iyi yaptılar. Sönük bir heyecan hareketsiz bir iman demek. Küfür demek değil ama yani dinden çıkmak demek değil. O mübalağa olur. Fakat o büyük ben buradayım ya Resulallah. Hı hı. Ben buradayım. Yani lebbeyk be demek. Lebbeyk demek. Mesela ne diyor Bedir'e katılamayan sahabe Allah'ım diyor. Sen şu peygamberine bir savaş daha edersen beni göreceksin orada diyor. <laughs> ya bu ne biçim sözdür Allah için ya evet. ne biçim beni orada göreceksin sen ne? kime söylüyorsun bu sözü Bedir'i kaçırmış gidememiş Bedir'i almamış onu efendimiz evet. almamış genç olduğu için Allah peygamber çocuk yaşta olduğu için belki evet. ya hitap ettiği cümle de tam böyle evet. Allah'ım bir daha sen peygamberini bir savaş meydanına çıkarırsan beni orada göreceksin diyor. Evet. Ya bu içinde o aşkı taşıyor. Kesinlikle ilim değil bu hocam. Evet. ilim hmm. İlim değil. Asla değil. Vallahi değil. Çok bildiği için. Ya değil. ne bilecek hocam? Kur'an-ı Kerim'in onda dördü inmemiş daha. daha. <laughs> ya bu hicretin ikinci senesi söylüyor. Cihadın ahkamı belli değil daha. Evet. Bu asla ilim değil. Atadan dededen görme bir örf asla değil. Babası cahiliye adamı. <laughs> evet. ...dün evvelki gün Ama Müslüman... ...öte tarafta kalmış belki... Ya belki de ...yok bu Medine'li bir sahne evet. bu... ...yani e, babası... ...dünkü putperest... ...bu da iki aylık Müslüman... ...dolayısıyla ilim değil asla... ...atadan dededen görme bir öf değil... ...bir kampanyada değil... ...hani toplumsal bir hareket... ...toplumun yüzde doksanı burada... ...haydi böyle bir cümbüşle yapılan... ...bir hareket de değil... Bütünü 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 2000 kişisin Medine'de. Evet. Yani yaklaşık 4-5 bin nüfuslu bir şehirde 2000 kişisin sen. Ve 2000 çoğu da muhacir, mazlum, garibanlar. Evet. Böyle bir dolduruluşa getirilecek bir hava da yok. Ama bir şey var. İman etmiş sanki ayağı yere değil de cennette. Sanki evde arkadaşıyla, kardeşiyle değil de hurilerle oturuyor. Evet. gözünü açmıyor cennet manzarası bozulmasın diye. Kapattığı mı gözünü kendini cennette hissediyor. Evet. İşte bu manzara çok muhteşem. Buna heyecan diyoruz. İman heyecanı. İmanının heyecanlı yani imanın Köşkesi, hareketli evet. bölüm, aktif bölümü bu. Evet. Bu işte Allah'ım sen peygamberini bir daha bir meydana çıkarırsan beni göreceksin orada diyen bu. Yani evet. bu biz olsak böyle bir deme. Ben şahsen mesela öyle olsa demem ya bir şey yapamazsam çarpılırım diye korkarım mesela. Evet, evet. Ama o kadar güveniyor ki kendine. Öyle bir öz güven var ki. Ben o gün Allah'a göstereceğim neler yapılır diyor ve dediğini de yapıyor. Ee, Uhud'da gidiyor. Gidiş o gidiş. Evet. Hamza ile beraber şimdi nerede ne yapıyorlar? Hepimizin ya, bildiği ya. bir şey. Gidiş o gidiş. Evet. Allah bizi onların izinden ayırmasın. Amin. O heyecandan bir 5-10 milim bize de düşse işler düzelecek ya. Yani. Inşallah. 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 Şimdi bu heyecan çok önemli. Bu heyecanı namaza taşıdın mı? Medine'de namaz kılarken kendini Kabe'nin önünde hissediyorsun. Evet. Bu heyecanı zikre taşıdın mı? Subhanallah derken nabzın bu sefer fırlıyor yerinden oluyor gibi. Kur'an okurken göz yaşından okuyamıyorsun bu sefer. Mesela Ebu Musa ile Şari mescitte radıyallahu anh Kur'an okuyor. Efendimiz sesi hayran oluyor, çıkıyor. Onu dinliyor, dinliyor. Sadakallah lazım diyor. Ne diyorsa bırakıyor. Sabahleyin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, şimdi heyecana bak hocam. Ebu Musa diyor, dün gece sen ne yaptın yahu diyor. Ne oldu ya Resulallah? Ne Kur'an okuyordun sen öyle yahu diyor. Sesine hayran olmuş hı, efendimiz. Hı, evet. Ne cevap veriyor hocam? Heyecana bak şimdi. Sen beni dinliyor muydun ya? Bilsem biraz daha asılırdım diyor. <gülüyor> <gülüyor> ya ben evet. bunu biraz argo söyledim de biraz daha asılırdım değil onu hı, diyen. Daha iyi okurdum diyor. <laughs> Şu heyecana bak hocam ya. O çünkü o anda kendini Arş-ı kenarında aşırı okuyor sayıyor. Evet. Kur'an okumaya getirdin o mi o heyecanı? Resulullah heyecan? Efendimiz ile diri ...iyi dili devreye giriyor. Heyecanın kaynağı o zaten. Evet, Volkan evet. gibi bir heyecan onda var zaten. Evet. Şimdi biz... ...pısırık oturunca baba olarak... ...hoca olarak, öğretmen olarak... ...vakıf görevlisi olarak... ...önümüzdeki çocuk da öyle oluyor. Evet. O da pısırık bir sessizlik... ...iftara gömülmüş. Ramazan'a taşıdığın zaman bu heyecanı... Ya Allah sanki Ramazan gelmedi de biz gittik Ramazan oluyor bu sefer. Evet. Ama Ramazan-ı Şerif'te bu heyecanı söndürdün mü? Mesela teravide bu heyecanı söndürüyorsun. Savurda söndürüyorsun. Veya Kadir Gecesi'ni 26 gün sonraya atıyorsun. Bu bir aktifliği bile bile gömmektir. Çünkü Allah Teala bunu bir ay arayın diyor. Yani Ramazan'ın birinden itibaren bu heyecanı e, Kadir yani. gecesi her gece olabilirmiş gibi Ebu Hanife rahmetullahi aleyh'in Kadir gecesi ne zamandır sorusuna verdiği cevaplardan biri 30 günde bir gündür ve e, bu Ramazan-ı Şerif'in miladi takvime göre hep sürekli değiştiği gibi her sene de değişir diyor. Allah bunu Celle Celalü gizlemiştir ki kulları ömürlerini olduğu gibi Kadir Gecesi kıvamında geçirsinler diye. Yani bir insan 80 sene yaşasa. Söylenecek her şeyi söylemiş aslında. Yani, Ebu bu Ebu Hanife ağırlığı tabi. Evet. Ben tabi onu izah ederek söylüyorum da özü bu yani yılın içine dağılmıştır diyor. Ayın içine de değil. Evet. Yılın içine dağılmış bir sırdır bu diyor. Ama yani hangi zamanda siz Kadir Gecesi siz, ruhu yaşarsanız. O gün bin, olur bin, gibi. Bin ayı İhya etmiş, İhya etmiş olur etmiş Ama Hasan Basri rahmetullahi aleyh bunu duydu Böyle yaşadı Hı. Dolayısıyla o hep Ramazan Müslümanı oldu evet. Yani onu Şevval'de bütün, de yakalayan Bütün mevsimler Ramazan oldu onun o, için Onu Ocak'ta da yakalasan Eylül'de de yakalasan Hasan Basri o işte evet. Ne diyorlar Hasan Basri için Rahmetullahi aleyh? Sanki cehennemde bir ömür yanmış da Dünyaya tekrar gönderilmiş bir adamdı Diyorlar Allah Allah. Yani sanki cehennemde terbiye edilmiş de geri gelmiş o adam nasıl Müslüman olacak? Ya oraya şey? yaklaşmayan. Ha, o nasıl akıllı bir Müslüman olur? Hı hı. Öyleydi diyorlar. İşte ruh bu ruh. Bunu ben heyecan olarak görüyorum hocam. Dolayısıyla Ramazan-ı Şerif'i tepsi, ondan sonra şerbetler, meyve suları, kolalar vesaireler düzeyine indirdiğimiz zaman çocuklar için aslında lazım olacak şeyleri reşit adamlar olarak biz bünyemize aldığımız zaman bu sefer her şey ters dönüyor. Evet. Heyecanımız sofralarda oluyor Mesela e, Akraba ile rahim yapıp Bir iftar etmek mübarek bir şey Hakikaten bilhassa mesela Yaşlı bir abla varsa o kesinlikle Gidilmeli gelinmeli Hiçbir sıkıntı yok ama ben şuna Dikkat ediyorum ki muhakkak bu ikindi vakti gidilmeli O eve hmm. bir ince ayar Şimdi yapıyoruz evet. niye yani Bunu yapmak önemli hocam Şunu demek içimden geliyor yani biz evlerimizde gene de Ramazan ve iftar şeyini çok birbirinden ayıramayız Ayırmayalım yani ay Ayırmayalım yani çocuklarımız için olabilir Yani bu a bir hısıma akrabaya e yani sılayı rahim çerçevesinde olabilir Ya dedi ya hoca yani e vesile tek bir sosyallik imkanımız zaten Aa, Aynen şey işte yok. o çok doğru bir O zaman yok. hakikaten ee, o dengeyi ayarı buyurma, ayarı kaçırmamak. Yani o mesela şey mesela örnek Evet bir. İftara 20 dakika kala gitmeyelim. Niye? Hmm. Bir trafik sorunumuz var. Var Evet. Nefes nefese orada da gelip, günah işliyoruz bazen. Nefes nefese gelip Evet. İftar mı ettik trafiğe milanet ettik, geri geldik uğraşmaktan. Sonra, öğlen de çıkalım. İkindi evet. de gidelim. İkindi de var onun. 1 2 İftar verdiğimiz akşam veya iftara gittiğimiz akşam Muhtat zikrimiz Kur'an okumamız Yemekteki e, sünnet, Sünnete uygun Yiğişimiz edebimiz Akşam namazını kılışımız Teravihimiz değişecekse o iftarı vermeyelim Evet Kaş yani Ramazanın göz ibadet dünyasına mani olan iftar Yapmayalım Niye erken gidelim de diyorum? Trafik sebebiyle o kıvamı bozulmasın iftardaki ahenk. İftarda mi? geç kaldım, zor yetiştim diye konuşup berbat etmektense iftarda daha tatlı muhabbetimiz olsun. Evet. Bir bunu yapalım. Yani iftar bizim ibadet kalitemizi, zikir heyecanımızı tefekkür ortamımızı değiştirmesin. Kaş yaparken göz çıkarmış olmayalım. Yoksa iftar elbette verilmeli. Elbette verilmeli. Yani mümkünse bu İslam'ın şeyi hocam yani ana kültür unsurlarından önemli bir şey yani sonuçta. Ramazan'ın bütünü içinde cenaze, evet. düğün ve iftar başka bir şeyimiz kalmadı. Hocam. Evet, evet. Ne yazık ki Cenaze, düğün ve iftar. Yani bazen ben de evden uyarılıyorum. Yani filan akrabamız e, çok kötü oldu epeydir çağırmadın deniyor. Bakıyorum benden büyük. Yani ikaza uyuyorum peki çağıralım diyorum ya da evet, gidelim diyorum. Evet. Yani dini hizmet yapıyorum diye inansam bile bu akrabalığımı çiğnememeli. Tabii. yani Akrabalık da din zaten. Sırayı rahim de bir dinden tabii, bir parça. Tabii. Yani biz namaz çok önemli diye, yani namaz kılıp orucu ihmal etmiyoruz ki, oruç çok önemli diye namazı ihmal etmiyoruz ki. Ama şuna şiddetle e, ikaz edilecek bir nokta olarak bakıyorum üstadım. Biz iftar sofrasına oturduk, iftar ediyoruz. Akşam namazını kılmak aklımıza geldiğinde yatsıya 10 dakika kalmış oluyor. Abdestler ya, akşam vesaire. Akşam hukukunu çiğnememek lazım. Hocam, 3 milyon şehri iftarla donatsak biz, İstanbul'u yani. iftarla donatsak akşam namazı etmez o. Evet. Hiç mümkün değil. Evet. Allah'ın hakkını. Yani akşam namazının muadili bir iftar yok bu dünyada. <laughs> evet, çok güzel. Yani Afrika kıtasını toptan iftarla donatsak imkan olsa da. Hepsi de bize dualar etse, e ben akşam namazını kılmadıkça çünkü nafile hiçbir ibadet farzın yerini doldurmuyor. Tabii. İşte bunu diyorum ki iftar vereceğimiz zaman soframızda mesela ne diyoruz? Önce çorba. Evet. Sonra şu sonra şu meyvelerde sonra karpuz sonra diyoruz ya. Ya şuna bir de akşam namazı ilave edelim ya. Şunu da istemiyorum hocam. Bazı büyüklerimiz Allah onlardan razı olsun. Kılalım namazı da. Hmm. Ama akşamı kılalım da rahat oturalım. Bu namaza saygısızlığa doğru gidiyor. Bir defa sünnet sofra hazırken erteleyin namazı buyuruyor. Sünnet böyle. Hmm. Bir defa bu bu. Evet. Orada mis gibi börek kokuları geliyor. Burada Bizde. çar çabuk bir <laughs> namaz çok da sünnete uygun değil o harek. Evet. İkinci olarak da şu namazı hele bir bitirelim. Yani dert bu bunun bundan hmm. bir kurtulalım haşa. Bu, bu kasten böyle söylenmez ama özü buraya dayanıyor. Hmm. Bu da sıkıntılı. Bunu da yapamayız. Yani kesinlikle yemek sofra menüsü olduğu gibi bu herkes bellidir sofra ne kadar sürer bilemedin yarım saat sürer. Akşam namazı mesela namaz e, sıkıntıya girmesin diye yemekler yendi bitti çorba çay bölümü oluyor ya Aynen. namazdan sonra bunlar diyelim. Aynen. Namazdan sonra diyelim. Mesela hatimle teravih kılan kardeşlerimiz iftardan dolayı bunu harcamamalıdırlar. Aynen. Hatimle namaz kılma. Heh, evet. Mesela demelidir ki ben hatimime yetişeceğim. Ya orada bir hatim bulsun her yerde aynı nasıl o hatim Evet. Evet bu hatim bozuldu çarpıldın diye bir şey yok. Bir şey ama. yok. Ama ya işte rutinleşme olmasın hmm, diyoruz hmm, ya. Hmm. Yani şunun şurasında eşi benzeri bulunmaz büyük bir şey. mevsimdeyiz. Allah'a hamdü olsun. E niye 40 yılda bir yakalanmış? Bir dahası mı var bu Ramazan'ın sanki? Ya da bu Ramazan'ın sonu mu var? Geçen sohbette söylemişti. Yani, yani, o her Ramazan'ı son şehitle Ramazan. Şehitler neredeyse yarıştıran bir e, o, imkan sevap bu. Kaynağı, evet. Bunu niye heder edeyim ki ben? Düşünmeli. Bu ne olacak? Normal bir köyde ziyaret ettiğimizde yaz tatilinde oturduğumuz rahatlıkla oturmayacağız da hem sılay rahimimizi yapalım hem ibadet temizi düşürmeyelim heyecanımız o sılay rahimle beraber beş puan da artsın mesela. Evet. Yani artı getirsin. Ama iftar yapacağız diye çarçur ettiğimiz zaman birikimimizi mesela o gün tesbihat yapmıyoruz. Evet. O gün mesela abdesti sözcükte al beş dakikada namazı zor yetiştiriyoruz. Abdest var yok gibi oluyor. Bunlar zarar. Ve iftar bu zararı kapatmaz. Çünkü hiçbirimizin iftarı diyeceğim kadar yaygın bir şekilde e, o gün aç kalacaktım diye yapılmış bir iftar değil. Lüks iftarlar yapıyoruz biz. Evet. Yani açı doyurmak için değil bizim iftarımız. Muhabbetimiz. Ramazan-ı Şerif'in bereketine vesile yapıyoruz. Muhabbet ediyoruz. Bir başka meselemiz bu Ramazanda bu rutinleşmeye e, vesile olsun diye ben nefsime de uyguluyorum. E, mümin kardeşlerime de Rutinleşmekten kurtulmaya vesile olsun. Bu vesile olsun. Yani. E, Ramazan geldiğinde ya bir küfrün saldırı dalgaları başlıyor ya da son birkaç senedir Müslümanların kendi içinde eften büften denecek kadar şeyler. Hilal ne zaman görüldü, ne zaman görülmedi. İşte sahur erken başladı, geç başladı. Bunlar da heyecanımızı alıp götürüyor bizi. Bunlar, e, bu, bu, tartışmalar önemsiz mi hocam? hayır. Yani hayır. diyelim ki sahur ne zaman başladı, ne zaman başlamadı. Önemsiz olur mu hocam? Ya hilal görüldü mü, görülmedi mi? Önemsiz o zaman olur. O tartışmaların neresinde olmalı? Önem haşa asla önemsiz dinle ilgili bir şey önemsiz evet, olmaz. Evet. Ama hocam e, halkı arkana alıp Diyanete cevap vermek için yaparsan bunu. Hmm. Halkın dinini zayıflatıp ilmi bir şey yaparsan e, bu bile bile zarardır. Evet. Mesela çok önemli bir şey söylediniz. Sahur erken mi oluyor geç mi oluyor? Hı. Ya bunu konuşmayacak ilim adamı da niye Allah ona ilim vermiş ki? Gem vurulur ona kıyamet günü. Evet. Gem vurulur. Ama bu ülkede hocam Fatiha'yı düzgün oku diyen nüfus, Fatiha oku dediğinde hoca efendinin evet düzgün okudu diyeceği nüfus yüzde elli midir sizce hocam? Sanmıyorum hocam. Sanmıyorum hocam yani. Yani. Hadi Yasin bu, bu okutayım. bilmeyen iyi, ya, çok dünya var ya. Bu toplumun önüne kameraların önünde çıkıp şu saatte başladı yanlış bu saatte başladı değmenin ne yararı var ki hocam? Zaten pamuk ipliğiyle orucu tutunuyor insanlar. Evet. Eğri böğrü bir oruç tutuyorlar. Sen de onlara iki saat fazla tutuyorsunuz. Ya da eksik tutuyorsunuz dediğin zaman. Bu yanlış. Alim bir insan. Bunun muhatabı Türkiye'de İşleri Başkanlığı'dır. Evet. Diyanet İşleri Başkanlığı'na yaz. Sana ilmi bir cevap vermezlerse üst makamına yaz. Üst makamına yaz. Üst makamına yaz. Evet. Seneye bir daha yaz. Sen zaten bu toplumu düzeltemeyeceksin. Televizyondan uyararak kimse senin için oruç var. 15-20 kişi seninle beraber gelir şov yaparlar. Gidersin gene halk bildiğini yapıyor. Evet. Dolayısıyla. Garantili bakıyor insanlar. Daha garantili. Bence insanlar haklı ama hocam. Evet. Diyorsun. Değil i̇nsanlar mi? Doğru haklı. yani. Bence de. İnsanlar haklı. Yani ruyeti hilal ya meselesi adam diyor ki ya ben bir saat fazla tutuyorsam da tutayım ama riske girmeyeyim diyor yani. Bir ikincisi sen kimsin dün çıktın <laughs> ya. O, evet. bütün Müslümanlar böyle tutuyor. Böyle işte, tutuyor, tutuyor diyor. Diye. Evet. Yani sen kimsin sözünü duymak zevk vermemeli bir kimseye. Evet. evet. 10 tane yirmi tane genç heyecanlı Allah razı olsun hocam dini hiya ettin mehdisin falan diyorlar diye de aldanmamak lazım. Evet, yani evet. kim çıkarsa onlara öyle diyorlar zaten. Evet. Yani ya bir ben derim hocam yılan oynatsa bir adam etrafına 15 kişi toplar. Ee, yani heyecanla da bakarlar. E peki yılan mı oynatalım şimdi? Yani işte onun için yani siz ortaya çıktınız arkamdan da 50 kişi geliyor benim. Böyle bir şeyle yani toplumun genel duygu dünyasıyla vesaire oynamak. 20 30 gençle 100 gençle e, ömür geçirilmez. Evet. 80 milyonluk bir ülkeyiz biz. Hadi diyelim biz Türkçe konuşanlar olarak 80 milyonluk ülkede 800 kişi senden olsa ne olacak yani? Bir ne yap? Bu ilim adamları, iyi niyet, kötü niyetlerine girmiyorum ama. Evet. Onu Allah'a salıyoruz. O bizi ilgilendirmiyor. Tamam. Kalp okuma hakkımız yok. yok İyi niyet, kötü niyet ayrı. İlim adamları televizyonda ilahiyat fakültesinde ki talebenin bile anlamayacağı şeyleri konuşurlarsa ben bunda iyi niyet aramam. Gaflet ararım. Evet. Bu Ramazan-ı Şerif'in heyecanını kaybetmeye yarıyor. Ben çağrıldığım yerlerde e, bu konuları konuşacaksanız susarım, maçup olursunuz. Ona göre diyorum ve ben sansür getiriyorum. Ya konuşacak bedir var. Evet, Ramazan-ı evet, hocam evet. buyurun bu senenin Ramazan'ı da konu. 92 yılında Hicret'in en deresvet edildi ve Ramazan'ın 18'iydi. Evet. Bedir'in yıl dönümünde hatıra olsun Bedre diye Endülüs'ü fethetti Tarık Ben Ziya. Yani. Niye Ramazan'da Endülüs tazelemesi yapmayalım? Değil mi? Ya, ya Allah Allah. onunla bununla yani basit meselelerle basit derken gündem açısından basit, zamansız diyelim. Basit demeyelim Hı -hı. Zamansız mesele yerine niye biz Bedir'de Kadisiye'yi konuşalım ya? İran'ın fethi de Ramazan'dadır. Evet. Ya hocam Mekke, Bedir, Kadisiye Yermuk. dev savaşlarımız var bizim elhamdülillah. Yani ümmeti Muhammed'in şahlanışı. Yani diyor. Ramazan'da hayatını koymuş insanlar ortaya değil yani, mi Yani bu sayede biz İslam milleti evet, olmuşuz. İslam millet, Bunun evet. yerine Müslümanların şevkini kıracak şeylerle uğraşmak, iftar sofralarına bunu getirmek. Yani iki mümin bir, bir araya geliyorsun, hocam filancalar şöyle oruç açmışlar, ya bunlardan gına getirdim. Allah'ını severseniz başka bir şey konuşmayacaksak kalkayım ben diyorum. Evet. Ya onun yerine birbirimize dua edelim ya. Mesela şu ana kadar şunu rastlamadım. Ya hoca efendi hazır geldin. Bu mahalledeki hastalar için, çocuklarımız için şöyle güzel bir Şerif okuyalım da bir dua edelim. Buna rastlamıyorum. Değil mi? Şu hoca şöyle dedi, bu böyle yani dedi. Ne? Ama ne müthiş bir şey bir. Yani şu mahallenin hastalarına dua edelim. Müslümanlık bu hocam yani. Ama ne hocam mi? buna vaktimiz yok. Bizim bütün dünya Müslümanlarının orucunu düzelteceğiz. <laughs> Allah Allah. Ve Allah. reklamı olmaz onun. Bu işte reklam var. Bunu diyorum ki hocam, bunun için bu konuları. Gerek dışarıdan saldırı kurular, Eskiden sakızlardı, bilmem neler vardı hani. 28 evet, Şubat'ta evet. çok meşhurdu. O. Evet, sakız. Ramazan'da ikizdi bu fitneler. Evet. Gelirdi. Sakız çiğnenir mi? Denize girilir mi? Ya, çok önemli. Evet. Çok. Bir de şimdi bir soru daha var. İmtihana giren gençler oruç bozabilir, bozabilir mi? mi? Bu çok önemli. Bak evet. bunu da şey yap. Ben diyorum ki ya yani savaşa girmiş. <laughs> Bedir'de savaş yapmış insanlar. Ya Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Vallahi. hocam. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Bunun için diyorum ki evlerimizde, iftar sofralarımızda Ramazan muhabbetlerinde sınır getirelim. Hmm. Bu çıkmaz konuları konuşmayalım Konuşmayalım. Evet. Çünkü biz hep orada konuşsak hoca haklıydı, filanca haksızdı. Bunun bir sonu var mı? Birbirimizi yeriz hocam. işte gıybet yani. Orada gıybete Ama gideriz. Ama ne yani. gıybeti hocam ya? Ne gıybeti ya? Bu bu zehirli bir gıybet. Yani evet. normal bir gıybet değil. Evet. Vahim bir şey bu. Bu sebeple bir sansür uygulaması yapalım ya. Allah'ın izniyle diyelim ki bu Ramazan ı Şerif'te böyle şeyleri konuşmayacağız. Konuşana da rica edeceğiz. Biz ailece bunları konuşmuyoruz. Evet, çok. Güzel. Zor bir şey mi hocam bu? Hayır, niye zor olsun? Hocam? Yani Hocalarımız yani da, da konuşmasın disiplin bu konuda. Işte yani diyelim ki aç kalıyorsun. Bir disiplin. Yani konuşma disiplini de Açlıktan var. Açlıktan işte, da mi? kolay bu üstelik. Değil mi? Konuşma <laughs> disiplini var. Davranış disiplini var. Belki oruç dediğimizde zaten bütün bunları... E, değil mi? Demek asas yani, bu oruç. Esas bu, ne diyor evet. Efendimiz? Kimsenin karnının aç kalmasına Allah muhtaç değil muhtaç diyor. Muhtaç değil Ağzın diyor. yalan konuşmasın. Kulağın yalan dinlemesin. Gözün harama bakmasın. Bu sebeple orucumuzun şu ashab-ı kiramdaki olur olmaz inşallah olur diyelim de yani olsa da olmasa da ashab-ı kiram gibi heyecanlı böyle tok bir oruç olması için bu sansür mü getireceğiz? Disiplin mi getireceğiz? Bunu yapalım. Aksi takdirde Ramazan-ı Şerif'i bir kere daha dosyalayıp göndereceğiz. Yani Allah korusun. Maazallah. Allah korusun. Hocam Evet sohbetimizin sonuna geldik. İftar yakın. Çok teşekkür Rabbim ediyoruz kabul değerli buyursun. dinleyiciler. Nurettin Yıldız hocamla birlikteydik. İnşallah bu meseleye biraz daha devam edeceğiz. Kendimize İnşallah. bakmak meselesine Ramazan'da değerlenip toparlanma meselesine, törpülenmiş yanlarımızı yeniden ihya, inşa etme meselesine bakacağız. Şimdi hayırlı iftarlar diliyoruz.